Şanlıurfa'nın Birecik ilçesiyle Halfeti ilçesini birbirine bağlayan karayolu üzerinde otomobil arka farları çalışmayan traktörü arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere düşen traktör sürücüsü kullandığı traktörün tekerleğinin altında ezilirken kontrolden çıkan traktörse yol kenarındaki bir beton kamelyaya çarparak durabildi. Kaza nedeniyle bölgeye sağlık ekipleriyle jandarma sevk edildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde traktör sürücüsünün hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada yaralanan otomobil sürücüsüyle yanında bulunan iki yolcuysa ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan iki kişinin sağlık durumlarının ağır olduğu öğrenildi. Kazayı duyup olay yerine gelen traktör sürücüsünün yakınları yerdeki cesedi görünce sinir krizleri geçirdi. İddiaya göre jandarma ekiplerinin arka lambaları çalışmadığı için traktörün sürücüsüne 2 gün önce ceza kestiği ve şehre gidip lambaları onarması yönünde uyarıda bulunduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.